Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Acil Matematik yayınının hazırlamış olduğu 2023-2024 1. dönem 2. yazılı senaryo örnekleriyle karşınızdayız. Bu yazılının çözümleri hem Acil Matematik hem de Matematik Feneri kanalında olacaktır arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Senaryo 1, 4 tane senaryo olacak, yani 4 tane video gelecek sizler için. Kanallarımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Soru 1. Senaryo 1 görüyorsunuz. İlk sorumuz ne diyor? F R'den R'ye fx eşittir 2x eksi 10 fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Yani bu aslında ne demek istiyor bizden? Y eşittir 2x eksi 10'un grafiğini çiz. Bir doğrunun grafiğini çizmeyi aslında nerede gördünüz? 9. sınıfta gördünüz. Doğrunun eksenleri kestiği noktaları bulursanız iki nokta yeterli biliyorsunuz grafiği çizmek için. Bu eksenleri kestiği noktaları birleştirdiğimizde grafik ortaya çıkacak. Ben o zaman eksenleri kestiği noktaları bulmak için x'e 0 veriyorum. O zaman y direkt eksi 10'dan ilk noktam 0'a eksi 10 geliyor. Sonrasında y'ye 0 veriyorum. 2x eksi 10 eşittir 0'dan 2x buradan 10. Her tarafı 2'ye böldüğümde 5. Yani 5'e 0 noktası geliyor. Artık bir analitik düzlem çiziyorum. Şöyle. Sonra noktaları yerleştiriyorum arkadaşlar. Şurası y, şurası x. 5 şurada olsun. Öbür noktada eksi 10 da şurada olsun. Alıyorum cetvelimi. Şunları birleştirdiğimde benim doğrumun grafiği ne yapmış oluyor? Ortaya çıkmış oluyor. Bir doğru grafiği çizmek için yapmanız gereken tek hamle bu. Evet, ilk sorumuzun cevabı bu şekilde. Gelelim 2'ye. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx fonksiyonu sıfırları toplamı kaçtır? Sıfırları demek kökleri demek. Yani fx eşittir 0 olacak. Fx eşittir 0 demek y. Yani senin koordinatında ikinci bileşen 0 olacak. İkinci bileşenin 0 olduğu yerler sadece hangi eksen üzerindedir? X ekseni üzerinde. Kimler var? Eksi 3 var. Eksi 1 var. 4 var. Çünkü eksi 3'e 0, eksi 1'e 0, 4'e 0. O zaman senin sıfırların eksi 3, eksi 1 ve 4 olduğundan bu eksi 3, eksi 1 ve 4 toplarsak burası eksi 4. Eksi 4 ile 4 topladığımızda da doğru cevap 0 olarak geldiğini söyleyeceğiz. Yani f eksi 3, f eksi 1 ve f4 hepsi kime gidiyor? 0'a. Sıfırları dendiğinde ne anlayacaksın arkadaşım? Kökleri dediğimizi anlayacaksın.
Geldik 3'e. F ve G birebir ve örten birer fonksiyondur. Birebir ve örten birer fonksiyon olması bana az çok tersine olduğunu söyler. 2fx eşittir 5gx eksi 11 ve g'nin tersinde 3 eşittir 2 olduğuna göre f2 kaçtır demiş. Şimdi g'nin tersinde 3. G'nin tersinde 3 kime gidiyor? 2'ye gidiyor. Bu fonksiyonlar birebir ve örten mi? Evet hocam. O zaman tersleri var mı? Var hocam. Yer değişikliği yapalım. G2 ne olacak? 3. Çünkü yer değişikliği yaptığımda fonksiyon tersine dönecek. Yukarıda şurada x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Çünkü bir tek g'nin 2'nin gittiği yeri biliyorum. Zaten kurallar da belli değil fonksiyonların. Yazarsak 2f2. Aa, benden bunu istiyordu hocam. 5g2 eksi 11'den g2 gördüğüm yere 3 yazdığımda 2f2 5 kere 3 15 eksi 11'den 2f2 4'ten f2 ne gelmiş olacak arkadaşlar? 4'ü 2'ye böldüğümüzde 2. Doğru cevap da 2 olduğunu söylemiş olacaksın. Güzel bir soru. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Aşağıda f fonksiyonun grafiği gösterilmiştir. Buna göre fx4 artı f2 bölü f0 eksi f eksi 2 ifadesinin değeri kaçtır? Noktanın gittiği yere bakacaksın. X4 burada. Bunlar x'ler bak. X'ler. Çünkü f'lerde x olur. X4'ü buldun. Grafiğe hop gidiyorsun. Grafikten direkt y'ye iz düşüm dikiniyorsun. Yani eksi 2 artı 2'yi buldun. Burada. Grafiğe gidiyorsun. Dik iz düşüm direkt 5 bölü 0 bulmak için arkadaşlar direkt 0, sonuçta x 0 ise y'yi bulmam lazım. Y ekseni kestiği noktayı buluyorsun direkt 0'dan hop gidiyorsun. 2 eksi. Eksi 2'yi buldun. Gidemiyorsun. Çünkü tam üzerinden geçmiş. Zaten buranın koordinatı eksi 2'ye 0 değil mi? Koordinat eksi 2 olarak kime gitmiş? Y olarak 0'a gitmiş. Yukarısı 3, aşağısı 2. Doğru cevabım 3 bölü 2 olduğunu söylemiş olacağım. Geldik 5'e. Fx eşittir 5x artı 6, gx eşittir 3 bölü 5 olduğuna göre g bileşke f 15 kaçtır demiş. Ne demek istiyor? Fog 15'i yazıyorum. Bu da f içinde g 15 olacak arkadaşlar. Gx sabit fonksiyon arkadaşım. G'nin içine ne yazarsan yaz hepsi nereye gidecek zaten? 3 bölü 5'e gidecek. Yani bu G15'in değeri direkt olarak 3 bölü 5 olacak. F 3 bölü 5 istiyor. F'in de kuralı beni 5 katımın 6 fazlasına götür diyor. F 3 bölü 5 de 5 çarpı 3 bölü 5 artı 6'dan bunlar gidince doğru cevabımız 9 olarak geldiğini söyleyeceğiz. Evet, altın sorumuz.
F R'den R'ye olmak üzere fx eşittir 3x eksi 1 olduğuna göre f'in tersinde 5 kaçtır demiş. Arkadaşlar ters fonksiyonu alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama şunu bilmeniz lazım. Bir sayısal değer soruyorsa hiç tersini almak için uğraşmayın. X kime gitmiş? 3x eksi 1'e gitmiş. O zaman biz bunları döngü yaparsak tersinde 3x eksi 1 kime gelmiş olacak? X'e. Ben 3'üm 5'e gidiyorsam tersinde de 5 kime gelmek zorunda? 3'e. Birebir bir örtenliğin şartı. Buradan f'in tersi 5 dediğine göre 5'i buraya eşitleyeceğim. 3x eksi 1'i 5'e eşitleyeceğim. 3x buradan 6. X ne gelecek buradan? 2'ye. Zaten sonuç olarak direkt x istediği için f'in tersinde 5 direkt olarak 2 yazmam yeterlidir diyorum. Geldik 7'ye. Aşağıda verilen doğrusal grafikte başlangıç sıcaklığı eksi 10 derece olan bir demir çubuğun 30 dereceye kadar ısıtılma deneyinde harcanan zamanı göstermektedir. Buna göre deney başladıktan kaç dakika sonra demir çubuk 0 derece ulaşmıştır demiş değerli arkadaşlar. Fonksiyonun mantığına baktığımda aradaki fark, şuradaki fark, eksi 10 ile 30 derece arasındaki fark 40 derece. Ve bir doğrusallık var. Kaç dakikada? 5 dakikada. 5 dakikada 40 derece artarsa ben nereye gelmesini istiyorum? Eksi 10'dan 0'a. 10 derece artması için kaç dakika geçmesi gerekir gibi bir doğrusal fonksiyonlarda örüntü kurabilirim. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 10 çarpı 5 40 çarpı x'ten götürelim. 5 eşittir 4x'ten her tarafı 4'e böldüğümüzde x'in 5 bölü 4 dakika veya 5 bölü 4 de biliyorsunuz. 5'i 4'e bölelim hemen. 1 kere 4 var. 1 de yok. 1 0 1 virgül 2 defa var. 20'de de 5 defa var. Yani 1 tam %25 dakika sonra 0 derece ulaştığını söyleyebiliriz. Evet, geldik 8'e. F R'den R'ye tanımlı birebir bir örten fonksiyondur. F'in tersinde x eşittir 3x eksi 2 bölü 5 olduğuna göre f5 kaçtır? Aynı soru arkadaşlar. Sayısal sorularda ters almakla zaman kaybetmeyin. Direkt yer değişikliğine gidin. O zaman f'in içinde 3x eksi 2 bölü 5 x'e eşit olmuş olacak. F5 istiyorsa burayı kaça eşitlemeniz gerekecek? Burayı 5'e eşitlemeniz gerekecek. 3x eksi 2 bölü 5'i 5'e eşitleyin. Buradan 3x eksi 2 25 olsun. At eksi 2'yi karşıya 27 olsun. Her tarafı 3'e böldüğünde x ne gelmiş olacak? 9. Zaten de benden x istiyor. O zaman f5 kaç olmuş oldu? 9 olduğunu söylemiş olursun. Tekrar söylüyorum. Sayısal sorularda bir ters bulmak için zaman kaybetme. Evet arkadaşlar, 10. sınıflar için hazırlanmış senaryo 1'de 8 tane sorumuz var. Senaryo 1'i bu şekilde bitirmiş olduk. Senaryo 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri ve Acil Matematik kanallarına abone olmayı da unutmayın. Bay bay.